Hoş buldum. Ben teşekkür ederim. Evet, ben İstanbul'da doğdum. Orada okudum. İlk orta, lise ve üniversite eğitimini İstanbul'da yaptım. Sonra bir rastlantı eseri Amerika Birleşik Devletleri'ne, New York'a gitme şansı elde ettim. Ve orada bir lisans, yüksek lisans ve sanatta yeterlilik doktora çalışmaları yaptım. Tüm bunların hepsi resim alanında. Bu arada bir ressam çocuğu olduğumu söylemem lazım. Onu unuttum galiba. Dolayısıyla hani 3 yaşından beri resim yapan bir kişiyim. Boya kokusuyla büyüdüm. Fırça temizleme şıngırtısıyla uyudum. 3 yaşından beri de resim yapıyorum. Ve yaklaşık 50 yıldır da resim öğretiyorum. Önce Çanakkale Üniversitesi'ne gittim. Orada bir 9-10 yıl hocalık yaptım. Buradan bir kadro teklifi geldi. Onu değerlendirdim. O yıllarda kurucu rektörümüz olan Sayın Profesör Filiz Kılıç bana kadro verirken sormuş, dekanımıza sormuş hatta. Yani bir kadro veriyoruz ama 1-1,5 yıl kalır mı? Demiş. Ben de tabii dedim, yani 1-1,5 yıl kalırım dedim. Evet, 10. yıl. Ressam olarak kendimi tanıtmak isterim. Fakat sanatçıyız aslında. Fakat sanatçı kavramının malumunuz başka sanat dallarıyla iştigal edenler için de kullanıldığı için belki de ressam, akademisyen demek belki daha doğru kendimi tanımlarken. Dolayısıyla artık resim sanatının bugün aldığı biçim, farklı disiplinler, farklı mecralar, çok disiplinli sunumlar biçiminde olduğu için tuval resmiyle sınırlı kalmadığını ve bütün bu disiplinlerde işler ürettiğimizi dikkate alırsak sadece ressam değil, belki de sanatçı olarak adlandırmak kendimizi daha doğru. Tabii ki akademisyeniz. Dolayısıyla böyle buradayız, hep birlikteyiz. Öğretmeyi seviyorum. O yüzden öğrencilerimle birlikte olmaktan mutluyum. Burada olmaktan mutluyum. İkisi birlikte biraz zor bir araya getirilebilecek bir şey olabilir. Çünkü biz burada resim yapmayı öğretiyoruz. Burası bir Güzel Sanatlar Fakültesi ama gelen öğrenciler deyim yerindeyse sıfırdan başlıyorlar. Dolayısıyla bir sanat yapma aşaması 4. sınıfı bitirdiklerinde dahi öğrencilerin kazanabildikleri bir meleke olmuyor. Biz yol gösteriyoruz tabii ki. Bağımsız sanatçı olarak kendilerini bulsunlar. Yüksek lisans yaparlarsa veya hayata atılırlar ve sanatçı olarak kendilerini tanıtmak isterlerse neler yapabileceklerini öğretiyoruz. Ve sanat eğitimi görmüş birinin piyasada nasıl bir ortam bulacağını araştırıyoruz. Onlara bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu eğitimle şunları şunları yapabilirsiniz diye bir kariyer planlama yapıyoruz tabii ki. Fakat dediğim gibi bu çok zor bir süreç. Çünkü sıfırdan başlıyoruz. Yani 2-3 ay bir işte desen dersi almış bir öğrencinin gelip burada özel yetenek sınavını kazanıp başlaması sıfır. Neredeyse sıfır. Dolayısıyla her şeye emekleyerek başlıyoruz ve dediğim gibi 4. sınıfı bitirdiğinde dahi bu sanatla ilgili, resim sanatıyla ilgili istediğimiz kıvama gelmemiş öğrencilerin çoğunlukta olduğunu görüyoruz. Bu biraz ülkemizin eğitim meselesiyle ilgili bir şey tabii ki. Yani eğer gerçekten çok erken yaşlarda çok kültürlü, çok deneyimli, hem bilimle, kültürle, sanatla hemhal olan günümüzün moda deyimiyle öğrencilerimiz olsa belki de daha kolay sıfırdan başlamayacağız. Daha kolay olacak işimiz ama maalesef öyle değil. Biz hem bir kültür vermeye çalışıyoruz, hem sanat öğretmeye çalışıyoruz, hem resim sanatını öğretmeye çalışıyoruz. Resim bölümünde yaklaşık 500 öğrencimiz var şu anda. Ve daha önce bu binada resim, müzik ve seramik bölümleri vardı. Seramik bölümünün Avanos'a gitmesinden sonra görsel iletişim bölümünün buraya gelmesi ile şu anda bölümümüz bu binada faaliyet gösteriyor. Resim bölümünde 6 hocayız. 5 hoca, bir de araştırma görevlisi olarak görev yapıyoruz. Çok dersimiz var, çok ders yükümüz var ama bir şekilde idare etmeye çalışıyoruz. Fakültemizin bir sosyal imkan sağlaması şöyle olabilir. Mümkün olduğu kadar geziler düzenliyoruz. Mümkün olduğu kadar okul içi aktiviteler yapmaya çalışıyoruz. Bulunduğumuz yer küçük bir ilçe. Tabii ki böyle bir sosyal etkinlikler bakımından bir sığlık var tabii ki. Yani genç insanlarsınız ve istiyorsunuz belki de sosyal etkinlik yapmak ama buranın olanaklarıyla yapılacak şeyleri keşfetmeye çalışıyor insan. Yani burada ne yapılabilir? Havası güzel, yürüyüş yapılabilir. Atıyorum. Veya işte tiyatro yok ama işte bir belki internetten bir film izleyebiliriz onun yerine. Ya da kaydedilmiş tiyatrolar, baleler vesairelerin biliyorsunuz videoları var internette. Onlar izlenebilir, konserler izlenebilir. Ben bu açığı bu şekilde kapatmaya çalışıyorum söz gelimi. Öğrencilerim için de şunu önerebilirim. Evet, bu olanaksızlıkların farkındayız. İki şey var. Bir tanesi burası Hacı Bektaş. Kültür olarak çok zengin bir yer. Ama bu çevrenin olanaklarını kullanmak derken hem kültüründen de söz ediyorum, hem ortamdan da söz ediyorum.
Mümkün olduğu kadar bizim fakülte olarak sağladığımız etkinliklere gidip gelmek. Bir de onun dışında yaptığınız işe yoğunlaşmanızı öneririm. Tüm öğrencilerime öneriyorum. Resim bölümünden mezun olduktan sonra arkadaşlarım zaten bir son sınıf, 3. sınıfta da daha önce veriliyordu. Formasyon alarak bir öğretmenliği garanti etmeyi planlıyorlar ama tabii onun da aşamaları var. İşte KPSS'den geçmek, mülakattan geçmek, atanmak filan gibi öğretmenlik ve akademisyenlik dışında. Sinema sektörü, televizyon, tiyatro, dekor, kostüm, sanat yönetmenliği, müzecilik, sanat tarihi alanında kendini yetiştirmek gibi onlarca alan var. Temel sanat eğitimi, temel resim sanatı, sanat tarihi eğitimlerimiz var. Teorik ve uygulama derslerimiz 4 yıl boyunca sürüyor. Hem atölye derslerinde yoğun bir programımız var, hem de teorik beslenmesi için öğrencilerimizin sağlam bir programımız var, eğitim programımız var. Bu atölye derslerimizdeki eğitim için atölye hocalarımızın genel olarak uyguladıkları bir yöntem tabii ki var. Ama her yiğidin yoğurt yiyişi farklı olduğu için her atölye hocamızın farklı bir yaklaşımı olabilir bu eğitim sürecine. Dolayısıyla hangi atölyede çalışıyorlarsa olabilir. Yani bu öğrencilerin yetişme tarzıdır. Sonra buradan mezun oldukları zaman bağımsız sanatçı olarak ya da yüksek lisans yaparken daha belki istedikleri türden çalışmalar yapıp özgürce istediklerini yapabilirler. Ama tabii atölye hocasının yönlendirmesi önemlidir. O doğrultuda bir eğitim atölyede. Sanat tarihi derslerimiz son derece güçlü. Yani birinci sınıftan başlayarak sanat tarihi, sanat kavramlarına giriş, müzecilik, batı sanatı, Türk sanatı ve çağdaş sanat konularında yüklü bir programımız var. Dolayısıyla 4 yıl boyunca sanat tarihi eğitimi de bir sanat kültürü için olmazsa olmaz olan sanat tarihi derslerimizde, eğitimimizde var.